Merhaba arkadaşlar. Bugün çok kolay, çok lezzetli bir kabak yemeği yapacağım. Zeytinyağlı kabak kavuracağım. Kabaklarımın hepsini yıkadım. Şimdi kabaklarımın şöyle uç kısımlarını kesiyorum. Ve çok minik küpler halinde doğruyorum. Şöyle. Yani ne kadar küçük doğrarsanız o kadar güzel olur. Kabakları soymuyorum. Sadece üzerinde böyle minik lekeler varsa onları alıyorum. Bunu da doğrayınca hepsini doğramış olacağım. Bu kabak yemeğini lezzetli kılan doğrama şeklidir. Kabakların hepsi bitti. Şimdi de iki adet soğanım var. Bunları küp küp doğruyorum. Soğanları doğradım. Şimdi de bir adet kapya biber doğruyorum. Bu şart değil. Elinizde varsa bundan ekleyebilirsiniz. Yoksa da nasıl olsa üzerine pul biber serpeceğiz. O yeterli. Malzemeler hazır. Şimdi tavamı ocağa alıyorum. Tavamı ocağa aldım. Ocağın büyük gözüne koydum. Ee, kabaklarım bir buçuk kilogram olduğu için içine bir çay bardağının dörtte üçü oranında zeytinyağı ekliyorum. Kabağım bir kilogram olmuş olsaydı yarım çay bardağı zeytinyağı yeterli gelecekti. Ocağı açıyorum ve tamamen harlı ateşte. İçine doğradığım soğanları ekliyorum. Bu kabak kavurma bildiğimiz o soğuk yenen zeytinyağlı yemeklerden değil. Zeytinyağıyla pişirdiğimiz için buna zeytinyağlı kabak kavurma diyoruz. Soğanları kavururken içine şeker veya tuz atmıyorum. Soğanlar biraz böyle hafif kavrulunca içine doğradığım biberleri ekliyorum.
Soğanların çok iyi kavrulmuş olması gerekiyor. O yüzden klasik zeytinyağlarda olduğu gibi değil, çok daha fazla kavuruyoruz bu soğanı. Şimdi altını kısıyorum ve içine şöyle bir yemek kaşığı biber ve domates karışımı ekliyorum. Yani bir yemek kaşığı salça eklemiş oldum. Bu yemeğe kesinlikle domates eklemiyoruz. Ne kadar az eklersek ekleyelim yemeğimizin lapa olmasına sebep oluyor. O yüzden kabak kavurmada salça kullanıyorum. Çünkü salça yemeğin lapa olmamasını sağlıyor. Tekrar altını açıyorum. Salçayı her yerine yedirdikten sonra soğanlar yanmasın diye altını kısmıştım. Şimdi altını tekrar açtım. Artık doğradığım kabakları içine ekleyebilirim. Bir de bu yemeği böyle geniş bir tavada pişirmek gerekiyor. Ocağın alevini kısmıyoruz. Şu anda ocağın alevi harlı ateşte. Bu şekilde karıştırarak pişiriyorum. Salçamda tuz vardı ama tuzu yetersiz. Şöyle bir çay kaşığı tuz atıyorum. Normalde bir tatlı kaşığı atılması gerekiyor. Ocağın alevini hiç kısmadan bu şekilde pişiriyorum. Bu yemeğe acı çok yakışıyor. O yüzden elinizde varsa isot, yoksa pul biber ekleyebilirsiniz. Şöyle bir çay kaşığı da bu isottan ekliyorum. Yemeğim pişti. on beş yirmi dakika arasında bu yemek pişmiş oluyor. Ocağın altını hiç kısmadım. Eğer sizin kabağınız sulanmazsa bir miktar altını kısıp sulanıncaya kadar müsaade edebilirsiniz. Ondan sonra tekrar harlı ateşte pişirirsiniz. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Kabak sevmeyenlerin bile çok seveceği, çok güzel, çok lezzetli ve çok hafif bir yemek. Yanında bir bardak ayran veya bir kase yoğurt ya da bir kase cacıkla çok güzel gider. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.